Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Bandicam'ın ses gitmeme sorunu, mikrofon var ama ses gitmiyor. Bunun sorununu size göstereceğiz ve bugün yanımda Ali var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mikrofon yapmayı göstereceğiz. Hepiniz yapın böyle bir... Arkadaşlar arkadaki ses için çok özür dilerim. Hemen camı kapat Ahmet. Arkadaşlar bu ses yüzünden çok özür dilerim. Allah belasını versin Orçun'u. İnşallah kaza yapar da gider. Hemen arkadaşlar videoya başlayalım.
Evet beyler, ilk önce biz Bandicam'ımızı açalım. Beyler böyle geliyor. Tabi ben videoda olduğum için böyle gözüküyor. Beyler buraya gelelim. Gelişmiş diyelim.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar hemen kapatalım bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya gösterelim. Arkadaşlar şuraya gördüğünüz gibi beyaz çizgi olacaktı. Yani sesimiz gitti mi gitmedi mi diye. Ona göre yapacağız. Hemen Ahmet videoya devam etsin.
Beyler zaten sesimizin burada ne kadar geldiği gösteriliyor. Beyler bu sayfaya gelelim. Hayır. Şu sayfaya gelelim.
Genel yani genel.
Aynen. Gelişmiş diyelim.
Video kayıt ayarları.
Video kayıt ayarları diyelim. Böyle bir ses, böyle bir yer geliyor. Buraya açalım. Mikrofon 2 yapalım beyler. Yaptıktan sonra da ses kaydı ve ses sırası, kayıt sırasında ses kaydı yap diyelim. Ve buna tamam diyelim. Buna hiç dokunmayalım beyler. Bunu da isterseniz.
O bir şey değildir arkadaşlar. Yani o bozulursa ona geçiyor yani.
Aynen beyler. Ne diyecektim ben? Bununla da sesinizi ayarlayabilirsiniz. Şu anda sesim belki bir şimdi az geliyordur. Şimdi de biraz çok geliyordur. Tamam diyelim. Buradan da tamam dedikten sonra isterseniz videoya başlayıp yapabilirsiniz.
Bu kadar basit arkadaşlar yani hepiniz yapabilirsiniz. Basit.
Beyler bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.